Evet arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yalancı tavuk göğsü yapacağım ama yalancı tavuk göğsü olarak bakmayalım çünkü çikolatalı sos yapacağız, efsane yani. Aslında altı muhallebi, üstü de supangle gibi bir şey olacak. Yani çikolata krizleri gelenlere enfes bir tatlı. Özellikle de kadınların gözdesi olabilecek bir tatlı bana göre. Ben zaten böyle görmüş olduğunuz gibi malzemelerimi hazırladım. Malzemelerimi şu an saymakla uğraşmayacağım. Yaparken ekstra zaten söylüyorum. Ben artık tatlıma geçmek istiyorum. Evet, böyle bir derin bir tencerem var arkadaşlar. Ben onun içerisine 125 gram paket yağ. Ben bunu ocağa alıyorum arkadaşlar. Tereyağınız bolsa tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben bugünlük paket yağı kullanmayı tercih ettim. Bunu güzelce eriteceğim. Oo, ne güzel erimeye başlamış. Görüyor musunuz sesi? Artık erise de unumu koysam diye bekliyorum ben de başında. Aslında zaten eridi. Ben artık bir su bardağı unumu ilave etmek istiyorum. Unumu güzelce kavuracağım arkadaşlar. Tabi bu aşamada altını birazcık kısın ki tavanın dibine yapışmasın. Zaten en son blenderdan geçireceğimiz için topak topak kalsa da sıkıntı değil. Pürüzsüz bir kıvam elde edeceğiz yani arkadaşlar. Yine de bu aşamada topak topak kalmaması için elinizden geldiği kadarıyla böyle bu şekilde çırpmaya devam edin. Çünkü süt ekleyeceğim şimdi. Sütümü eklediğimde biliyorsunuz unlar böyle topak topak kalıyorlar. Bu yüzden burada güzelce ezersek bence o sıkıntının kalacağını düşünmüyorum. Birazcık böyle kokusu zaten gelmeye başladı. Sütümü ilave edeceğim. Evet, unumu güzelce böyle kavurduktan sonra sütümü ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle çırpa çırpa sütümüzü ekleyelim. Yavaş yavaş, birden hurra sütü eklersek topak topak kalır. Döke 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 bu şekilde çırpıyoruz. Burada gerçekten ustalık gerektiriyor. Topak topak olmaması lazım. Sizler de yaparken buna özen gösterin. Son damlasına kadar kullanıyoruz zaten malzemelerimizi, biliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi çok topak topak kalmadı arkadaşlar. Çırptığım için sürekli hala çırpmaya devam ediyorum. Bu şekilde kaynayacak. Kaynadıktan sonra da bir su bardağı şekerimi ilave edeceğim. Kaynamaya yakın. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiç topak topak un kalmadı. Ama tabii ki de son aşamada ben yine blenderdan geçireceğim pürüzsüz bir kıvam olması için. Bu şekilde kaynayana kadar çırpıyoruz.
Ben hala muhallebimi, yani yalancı tavuk göğsümü pişirmeye devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başlamadan ama hafiften kıvam almaya başladı arkadaşlar. Ben şimdi şekerimi ekleyeceğim. Mutfakta makine sorunsalı diye bir şey var arkadaşlar. Sesten dolayı tekrardan. Evet, görmüş olduğunuz gibi kıvam almaya başladı. Artık şekerimizi ilave edebiliriz arkadaşlar bu aşamada. Şöyle bir su bardağı kadar toz şekerimi ilave ettim. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Altını kapattıktan sonra da vanilyamızı ekleyip blenderdan geçireceğiz. Gerçi blenderdan geçirmek için yeterince pürüzsüz bir kıvamı oldu ama gene de şöyle bir tur döndürürüz arkadaşlar. Kıvamı görüyor musunuz? Enfes oldu, enfes. Rengimizin güzelliği, kıvamımızın 10 numara olması gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben vazgeçtim, blenderdan falan geçirmeyeceğim. Sizlerin eğer topak topak un kalırsa sizler blenderdan geçirin arkadaşlar. Böyle 2-3 tur attırın. Çünkü ben gerek duymadım çünkü kıvamım gerçekten çok güzel oldu. İşte o ustalık gerektiren dediğim yerde güzel çırpmasaydım şu anda bu şekilde olmayacaktı. Yani pişirme boyunca hep bu elim bu şekildeydi arkadaşlar. Hep çırptım. Altının tutmaması, kıvamının 10 numara olması için bunu bu şekilde yapmanız lazım. Elimiz biraz ağrıyor ama şurada 5 dakika kadar da dayanın arkadaşlar. Lezzetli bir tatlı yemek istiyorsanız. Evet, gördüğünüz gibi küçük küçük baloncuklar attırmaya başladı. Ben bu aşamada vanilyamı kattım, altımı kapattım. Şöyle son kez döndürelim. Borcamımı alacağım arkadaşlar. O vanilyanın güzel kokusunu içine çeksin. Ve yeterli. Artık borcama geçme zamanı. Evet, artık borcamıma döküyorum. Kıvama bak ya, akıyor ya. Gerçekten. Şöyle dibinde kalanları arkadaşlar sakın lap diye sudan geçirmeyin. Bakın görüyorsunuz ne kadar artıyor. Nimet bunlar arkadaşlar. Atılmaz, günahtır. Son damlasına kadar alalım. Buraya düşen şey için üzgünüm. Şöyle koyduktan sonra da şöyle hafiften karıştıralım. Ve ben bunu dinlenmesi için kadar bir 30 konuşamıyorum yine 30 dakika kadar dolaba atacağım arkadaşlar. Dolapta bir dinlendirelim. Sonra da supanglesini yapmaya başlayalım. Evet, artık supanglesini yapma zamanı. Görmüş olduğunuz gibi gene malzemelerimi hazırladım. İlk olarak böyle bir tencereye ihtiyacımız var. Tenceremize 2,5 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Üzerine 3 yumurta sarısı arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kakao.
1 su bardağı şeker. Ve bunları güzelce karıştırıyorum. Bu malzemelerimi en son ilave edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bunu karıştıracağım ve ocağıma alıyorum arkadaşlar pişirmek için. Ocağımızın altını yakalım. Kısık ateşte pişirelim arkadaşlar. Bunda nişasta falan olduğu için dibine tutma olasılığı daha yüksek. Bu şekilde de bu arkadaşlarımızı karıştırıyoruz. Evet, artık sütün rengini görmek istiyorum ya. Kakao, kakao, kakao. Güzelce ben bunu bir pişireyim arkadaşlar. Sonrasında buluşalım. Birazcık görmüş olduğunuz gibi rengi falan oturmaya başladı. Böyle baloncuk baloncuk olmaya başladı. Artık kaynasa da diğer malzemelerimi de eklesem de tatlımı artık birbirine kavuştursam ben de rahat etsem. Böyle böyle karıştıralım. Tatlımız görmüş olduğunuz gibi çırpmadan ibaret arkadaşlar. Sadece çırparak enfes bir tatlı elde edeceğiz. Bu birazcık daha koyulaşacak tabii ki de. Daha kaynamaya bile başlamadı. Sürekli altını almaması için bu şekilde çırpalım arkadaşlar. Altını alırsa hiçbir şeye benzemez. Yarısı tencerede kalır. Tatlının üzerine de bir şey kalmaz. Bu şekilde muhakkak çırpalım. Evet, kıvamı gelmeye başladı. Ben onu aldım bir karıştırırken bir zorlandım çünkü. Evet, bu aşamada altını kesinlikle kısın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Koyu bir kıvam aldı. Hadi baloncuklar çıkarmaya başladı. Seni de kapatayım. Evet, baloncuklarımız çıkmaya başladı. Kapatıyorum. Diğer malzemelerimizi de katıyoruz arkadaşlar. 100 gram kadar bitter çikolatam var. Bir adet yine vanilinim var. Ve bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ya da paket yağı. Ben yine paket yağı kullanmayı tercih ettim. Bu tatlılarda çok tereyağı ya da paket yağı olması bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Tereyağlar özel yemekler için bence. Çünkü daha pahalı. <laughs> Niye gelmiyorsun inatla ya, kaldım burada. Bu şekilde bu güzelce eriyecek. Karıştırıyoruz tekrar. Erimeye başladı zaten. İnat ediyor ama benimle, ben onu eriteceğim. Ben şunu bir güzelce eriteyim de geleyim ya. Bu kaşıyormuş pardon. <laughs> Bakın çok küçük kaldı zaten. Böyle sürekli karıştırmazsanız üzeri kabuk bağlar. Çünkü koyu bir kıvam, puding gibi. Supangle yemişsinizdir zaten. Supangle yaptık arkadaşlar. Çikolatam, tatlımızın üzeri için. Bu eriyince ben bunu çikolatamın üzerine dökeceğim. Dinlendirdiğim tatlımın üzerine dökeceğim. Evet, dolaptan çıkardığım tatlım ve yaptığımız supangleyi birleştiriyoruz arkadaşlar.
Yine spatula yardımıyla dibini son raddeye kadar alalım. Görmüş olduğunuz gibi hiçbirinin dibi tutmadı arkadaşlar. Kıvamının aynı bu şekilde olması lazım. Şöyle güzelce yayalım, düzleyelim. Evet. Ve son olarak da süslemesini yapalım ve tatlımız yemeğe hazır hale getirelim. Ben üzerine kakao yardımıyla süsleyeceğim. Şu şekilde kaşığımla atıyorum. Her tarafına güzelce gelecek şekilde atalım arkadaşlar. Zaten bir kaşık kakao da yetiyormuş benim borcamıma göre. Çok azıcık şu kenarları da kalmasın diye şöyle güzelce serpelim. Şu kaşığı elimden bırakayım diye tutuyorsam. Evet. Ve tatlımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Ve bu yaptığım güzel tatlımı dolabımızda 4-5 saat kadar dinlendirelim. Sonrasında da sunuma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolabımda 4-5 saat dinlendirdikten sonra artık tatlımın sunum zamanı. Bu tatlı kaşık tatlısı gibi bir şey arkadaşlar. Alımı bu şekilde olacak. Böyle bir görüntüsü olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Enfes olmuş gerçekten. Muazzam. Evet arkadaşlar, pastamızın son hali gerçekten çok güzel görünüyor. Artık tadına bakalım nasıl olmuş. Şöyle alalım. Çok büyük aldım ya. Her şeyiyle tam kıvamında arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yani kolay gelsin. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.